Adavet bir müminin kalbinde olursa onun kalbine muhabbet girmez. Adavet bir müminin kalbinde zerre kadar olsa zerre kadar. Bu kindarlık çok kötü bir şeydir. Kalbi ifsad eder. Manevi hayatı öldürür. Sana yapılan iyilikleri, senin yaptığın kötülükleri hiç unutmayacaksın. Senin yaptığın iyilikleri, sana yapılan kötülüğü hemen unutacaksın. Bu dört şeye dikkat et. Senin yaptığın iyiliklerle sana yapılan kötülüğü, senin yaptığın iyiliklerle sana yapılan kötülüğü hemen unutacaksın. O yok. Hemen unutacaksın. Sana yapılan kötülükle senin yaptığın iyiliği de hiç unutmayacaksın. Hemen terk edeceksin. Yani kindarlık bir kalpte olursa o kalbi ifsad eder. Ne, ne namazının tadını alır, ne orucunun tadını alır. Ne için kin besliyor? En haklı bir mesele de olsa kin beslememek lazım. Kin kalbi öldürür, bitirir. Kindarlık Müslümana hiç yakışmaz. Ve kalbini öldürür, kalbini bitirir. Kalbi ifsad eder. Hem cemiyetin nizamını bozar, cemiyeti de ifsad eder. Hele bir cemaatsa o cemaatin maneviyatını bitirir. Yani sendeki o kindarlık cemaatin diğer fertlerindeki uhuvvete, muhabbete de zarar verir. Cinayeti kat kat olur. Onun için kindarlığı Allah kalbimizden söke ata. Kindarlık kadar kötü bir şey yoktur. İşte bir zaman böyle olmuştu. Şöyle yapmıştı bana. Yapmıştı, yapmıştı. Diyelim yanlış yaptı, kusur yaptı, hata yaptı, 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 hepsini yaptı. Ama sen kalbine yazık ediyorsun yani. Sen kalbine yazık ediyorsun. O adamın yaptığı kendine şeye, huzuru ilahiye kaldı tamam ama sen kendi kalbini öldürüyorsun.
Ne demek yani bir Müslümanın Müslümana kin beslemek? Allah kimsenin ocağına sokmuyor böyle bir şey. Rabbim cümlemizi muhafaza ede. Kınamanın yeri değil, Allah'a sığınmak lazım. Allah'a sığınmak lazım. Fevkalade kötü bir haslet, fevkalade. Evet.
İnsan garaz damarıyla sinek kanadı kadar bir seyyiye ile dağ gibi hasenatı örter, unutur. Mümin kardeşine adavet eder. İnsanların hayat-ı içtimaiyesinde bir fesat aleti olur.
İnsanların hayat içtimaiyesinde bir fesat aleti olur. Kindar adam bulunduğu muhiti fesada verir. Fesat aleti olur. Daima fesat üreten, yani manevi bir mikrop yuvası haline, manevi mikrop üreten bir yuva haline gelir. Etrafını daimi zehirler. O ister bahsetsin ister etmesin. Ondaki o hastalık mümine tesir eder. Mümine zarar verir. İşaratül İcaz'da diyor, şeyin münafığın diyor, e, fiiliyatı, fiiliyatından ziyade vücudu beşeriyet için ifsat aletidir. Münafığın vücudu kafi geliyor yani. Vücudu. Onun yaptığı fesat, fitne ayrı. Onun vücudu alem İslam'ı zehirlendiriyor. Vücudu, varlığı. Yani bir kindar adam düşünsün ki ne yapıyor, ne diyor. Bir mümine, sonra burada çok mühim tabir. Başından beri dikkat ediyorum. Mümine, mümine, mümine. İmanı olana herkese, imanı olan imana itibar ediyor. Amele itibar etmiyor burada. Mümin iman edendir. Kusuru, günahı, küsürü çoktur. Ama mümindir, Allah'a iman ediyor o adam. Mümine, hep tabirler mümine. E, müminden daha ileri geç, Müslim. Ondan daha ileri geç, hemşe, hemşehrin, memleketlin. Aynı davanın adamısınız. Doğrusu bu cinayet çok büyük bir cinayet. Allah bizim ocağımızdan uzak ede. Allah böyle kardeşlerimizin ocağından uzak ede. Ama böylelerde varsa Allah tasfiye ede onu. Allah cemiyeti muhafaza ede, onun için de onu tasfiye ede. Vazgeçmiyorsa. Hı.
Halbuki insan fıtratındaki zulüm damarıyla, şeytanın telkiniyle bir zatın yüz hasenatını bir tek seyyiye yüzünden unutur. Mümin kardeşine adavet eder, günahlara girer. Nasıl bir sinek kanadı göz üstüne bırakılsa bir dağı setreder göstermez, öyle de insan garaz damarıyla sinek kanadı kadar bir seyyiye ile dağ gibi hasenatı örter, unutur. Mümin kardeşine adavet eder. İnsanların hayat-ı içtimaiyesinde bir fesat aleti olur.
Hı. Böyle adam bilsin ki Allah cümlemizi muhafaza etsin. Allah'ın izniyle müminler arasında ve elhamdülillah cemaatimizde böyle şeyler olamaz. Ama varsa bilsin ki fesat aleti. Daimi mikrop üretiyor. Daimi mikrop üretiyor. Aldığı nefes cemiyeti zehirleyen bir mikrop yuvası gibi. Evet.
Şeytanın bu desisesine benzer diğer bir desise ile insanın selameti fikrini ifsad ediyor.